Bu hafta tam bir muhasebe haftası. Zaten yıl sonu da yaklaşıyor. Çarşamba günü Venüs'ün de Oğlak Burcu'na geçmesiyle ilişkilerde seviyor mu, sevmiyor mu gibi böyle duygular değil, sevmiyorsa benden uzak olsun ya da işte bu işte ciddi değilse benden uzak olsun kavramlarının ön plana oturduğu, artık daha ciddi olmak istediğiniz, ciddiyetle olaylara yaklaşmak istediğiniz ya da belirli mesafe ve soğumalar içerisine gireceğiniz bir haftaya gidiyorsunuz. Daha fazlasını da söyleyeyim mi? Eğer şayet ben Aygül kendi haritama göre nokta atışı bir yorum istiyorum diyorsanız da astromatik uygulamasına gidiyorsunuz. Öngörüye tıklıyorsunuz. Oraya yazıyorsunuz. 22 ile 28 Aralık haftasında bana ne yaşayabileceğime dair bir senaryo yazsana. Hatta buraya şunu da ekleyebilirsiniz. Salı, çarşamba, perşembe yapacağınız toplantılar, işler varsa onları da tek tek ekleyip ya bana bu haftamı neler olabilir olasılıklar, engeller ya da fırsatlar olarak şöyle bir senaryo yazsana yaşayabileceklerimi deyin. Okuduklarınıza siz de çok şaşıracaksınız efendim. O zaman hadi bakalım bu haftayı bir gözden geçirelim.